Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh. Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh. Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan. Caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp. 7/24'te trafik, FaceTime online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana 3 gün değil her gün bayram.